Bugün sizlerle birlikte CSGO oynuyoruz. Hemen adamlar burada ben girmeden. Şimdi güzel vurdu adam. Vay, tamam. Bize sıra. Ama kardeşim hile mi onlar? Hile gibi geldi de. Bak çok güzel duruyorlar ama. Takım seçelim. Terörist takım geçilmiyor. Arkadaşlar bu arada burada skinleri alabiliyoruz. Bedavadan. Şöyle geliyoruz. Yazma yerine ünlem WS yapıyoruz. AK diyor. Mesela biz AK'mizi neon sürücü yapalım. Neon sürücü. Evet 6. Gördüğünüz gibi geldi. Şimdi bir Deagle gelir mi? Ay bir anda mouse kaydı. Uy adam hemen çıktı. Uf, o neydi? Tek mermi yedi. Tek mermi yedi adam. Tek mermi. Aki. Hile sanki. Ya yeniliyoruz ya. Şuraya geçsek. Olmuyor ki. Oldu tamam, öldü. Arkadaşlar şuradaki gelir mi bir tek S? Bizim çalıyor kendisi. Of of, yine kafa yedi abi. Çok güzel vuruyorum ya. 17. Ne yapıyorsunuz kanka? Şuradaki. Ölemedi, ölmedi. Aa, biz öldük. Biz öldük. Şimdi bir kelle gelir mi? Çıkmadılar. Çıkıyor, çıkıyor, çıkıyor. Çıktı. Uf. Aman ki o neydi?
Tolumun burnun ne ismi olur kardeşim. Abi öldüm. Abi öldüm. Ama nasıl ya, bir dakika. Şimdi skin alalım. Ay dur dur dur. Çık çık çık. Aa! Dur ya bir M M M. Of. Çok kötü yedim. Çok kötü yedim. Şimdi Deagle alalım. Skin seçelim. İlerleyelim. Evet. Meteor. Güzel galiba. Evet arkadaşlar, bu sonraki el sonuncu olsun. Çünkü yüklemesi çok zor oluyor video. Ah dur. Geçtim. Star Wars karakteri. Ha, dur ya, ayarlardan şey yapayım. Tamam. Oldu. Avatarı gizledim arkadaşlar. Şimdi şuradan çıkıyorlar mı? Yok, çıkmadılar. Biri gelen, of ya, çok güzel yiyor. Çok güzel öldürüyorum ya. Yok. Kötü gibi. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Güzel vakit geçirdik. Şurada şimdi. Evet. Güle güle. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz.